Yine birkaç tane şöyle büyük parçalardan ekleyelim. E, sukulentlerde altlarını, yaprakların altını toprakla, toprakla temasını kesmek için de kullanabilirsiniz. Yaprak çürümelerini engeller. Tamamdır. Bakın çok da şık durdu. En son diğer saksımız buradaydı. Evet, bu da tekrar saksı değişimine uğrayacak bir sukulent. Bunu da yine kilbilyelileri ekliyoruz karışımımıza. Buna ben değişiklik olsun diye şöyle birazcık sukulentin kendi bilyesinden ekliyorum. Büyüklerden değil de. Bakın çok da şık durdular sanırım. Can suyumuzu yine veriyoruz. Vitaminli suyumuzu veriyoruz. Yazda olmadığımız için aşırıya kaçmayalım. Evet. Tamamdır. Tekrar son olarak gösterelim. Solucan gübrelerimiz, kil bilyelerimiz, dekatlarımız, perlit ve torf artı vitamin. Şöyle bakın ne kadar çok kalıyor. Sizin e, litre hesabı yaptığınız zaman gayet güzel bir şekilde bütün kaktüslerinize uygulayabilirsiniz.